Annemle daha önce köyümüzün otlarını, mantarlarını, bir de tarhana çorbasını anlattığı 3 video çekmiştik. Köye geldiğimde tekrar bu defada anneme ne anlatırım diye düşünürken sabah baktım ekmek yapıyorlar. Ekmeği konuşalım dedik. Tabii köyde ekmek denilince çok fazla başlık var. Çörek var. Yazım ekmeği ya da yoka ekmeği dediğimiz ekmek var. Bayramlarda, düğünlerde yapılan ekmek türleri de var. Ama bugün sadece benim içli ekmek diye tanımladığım ekmek üzerine konuşacağız. Anne, sabah burada ekmek yapıyordunuz. Neydi o ekmeğin adı? Yani ekmeğin ona ne diyorsunuz siz?
Pancar ekmek, pancar yaprağı koyuyoruz. İç.
Mancarlı ekmek diyorsunuz. Hı hı.
Soğan öldürüyoruz, kıyma katıyoruz. Ondan pancar yaprağı koyuyoruz.
Peki mancar dediğimiz ne? Ispanak mı, başka bir şey mi? Pancar yaprağı vardı bunda.
Hı.
Peki pancar yaprağı koyduğunuzda pancarlı ekmek diyorsunuz. Diyelim ki ıspanak koyduğunuzda ıspanaklı ekmek.
Evet. O ıspanaklı ekmek.
Yani içine bir şey koyduğumuz ekmekler.
Ha,
Aslında şehirlerin ne dediği, gözleme dediği ekmek bunlar.
aha.
Peki bizim köyde daha önce gözleme kelimesi kullanılıyor muydu?
Biz içi yağlı biliyorduk.
O iç yağlı, ama iç yağlı bu şey değil. İçine bir şey koyduğumuz ekmek değil. O ayrı.
Hı, o ayrı, o yağlı sadı.
İç yağlı nasıl oluyor onu anlatsana anne.
Yuka ekmek yazıyorsun, içine yağ sepeliyorsun. Katlıyorsun dört köşe, atıyorsun saca.
Dört köşe. Bazen yuvarlak oluyor ama.
Yuvarlak da oluyor, dört köşe de oluyor.
Dört köşe de oluyor. Buna iç yağlı diyoruz.
Hı.
Yani içi yağlı anlamında.
Ha, közleme deyiliyor.
Biraz kelimeyi yuvarlıyoruz. İçi yağlı diyoruz. Bu iç yağlı. İç yağlı ne zamanları yapıyoruz? Hangi vakitte?
Sabahla kahvaltını yapıyoruz.
Kahvaltılık için yapıyoruz. Her gün yapılıyor muydu yoksa öyle arada bir mi?
Yapıyorduk evveli de şimdi çok yapmıyoruz.
Eskiden tarlaya giderken, yani tarım işçiliğinin yoğun olduğu dönemlerde sabah kahvaltısında iç yağlı yapılıyor ki sıkı tutsun, sağlam tutsun diye sabah iç yağlıyla kahvaltı yapılıyor ve tarlaya gidiliyor, öyle mi?
Evet, tarlaya da götürüyorduk.
Tarlaya da götürüyordunuz öğle yemeği için mi?
Hı.
Peki yani iç yağlıda ne var?
Yanında
Hamur var.
Bir de yağ var.
Yağ var içinde.
O kadar.
Katlıyorsun, kıvırıyorsun, saca koyuyorsun, pişiyor.
Saca koyuyorsun, pişiriyorsun. Bununla mı yoğuruyorsun?
Yok, elimizle yoğuruyor.
Elinizle yoğuruyorsun.
Bununla yazıyoruz.
Bununla yazıyorsun. Bunun adı ne?
Ha. Oklaç.
Oklu ağaç.
Püşlecini de pişiriyorduk.
Bu da büşleç. Buna da pişiriyorsun, öyle mi?
Vallahi.
Böyle. Bu ne anne?
O da mayalı ekmek yaslağıydı.
Ha, bir de mayalı ekmek var.
Ha.
Yani mayalı ekmek ama mal ekmek. Mal ekmek diye böyle kısaltıyoruz.
Ha. Mayalı ekmek, mayalı yani.
Peki biz bu içli ekmekleri konuşalım. Çünkü dediğim gibi ekmek konusu çok. Hepsini bitiremeyiz. Kısa bir video olacak. İçli ekmek içine pancar yaprağı koyabiliyoruz. Pancar yaprağı dediğimiz bu şeker pancarın yaprağı.
Evet, onu koyuyoruz. Evvel ıspanak koyuyorduk, şimdi olmuyor.
Ispanak koyabiliyoruz. Başka?
Başka mancala da koyuyorduk yani, satılırdı.
Başka mancarlar dediğimiz ot türleri.
Sirkendirdik. Ha.
Sirken. Başka hangi ot aklına geliyor?
Yani
Seninle bir ot sohbeti yapmıştık. Onu başka bir videoda var.
vallahi unuttum, bilmiyorum.
Orada izleyebilirsiniz. Peki başka diyelim ki yaprak pancar yaprağı koyuyorsunuz. Ispanak koyuyorsunuz.
Evet.
Bölgede meralarda yetişen topladığınız yaklaşık 20'den fazla ot çeşidi var. Onlardan konabiliyor.
Ya onlardan koyuyorduk işte.
Sirken, madımak, ebegümeci değil mi bunlar?
Tamam.
Peki başka bunların otların dışında o ekmeğin içine ne konuyor?
Soğanı öldürüyoruz tabii soğanla da.
Soğan, soğanlı, tabii otları soğanlı yapıyorsunuz.
Yağ var. Ha. Yağlı soğanını içine koyuyoruz. Ekmeği pişiriyoruz öyle.
Hı hı.
Pişiriyorduk yani.
Peki mesela ben ne koyduruyorum çoğunlukla? Ben ne seviyorum?
Sen
Yumurta.
yumurta kurdun.
Ha, yumurtalı ekmek. Yani ekmeğin içine ben yumurta koyduruyorum. Yani
Yumurtası vardı zaten. Bir de yumurta deştirdin içine.
ıspanaklı yumurta. Yani ıspanağın içine yumurta koyduruyorum veya sadece yumurta oluyor. Başka peynir koyuyorsunuz.
Her şey koyuyoruz yani. Her şey de konuyordu.
Her şey ne anne?
Peynir koyuyorduk.
Peynir,
Ondan sonra çökelektirdik evveli bu kadar.
çökelek koyuyoruz.
Onu soğan öldürüp onu koyuyorduk.
Soğanla birlikte çökelek.
Ha.
Soğanla birlikte ıspanak. Soğanla birlikte diğer otlar. Soğanla birlikte yumurta. Başka? Ha, bir dakika, yumurtaya soğan koymuyorsunuz herhalde. Yumurta sade oluyor.
Öyle koyuyorduk sonra.
Katık da konuluyor mu anne?
Katık da koyuyor. Ha, yengen seviyen diye koyuyor ekmeği.
Ana katık dediğimiz ne? Süzme yoğurt mu yoksa başka bir şey mi?
Ha, o işte o süzme yoğurt.
Süzme yoğurt.
İçine nane katıp ekmeğe koyuyor.
Ha, süzme yoğurt yani katık bizim yörenin ifadesiyle.
Seven yiyor yani.
Onun içine bir de biraz da nane.
Hı. Hı.
Yeşil nane mi?
Yeşil nane değil.
Yeşil.
Kuru nane kuru.
Kuru nane koyuyorsunuz. Onları yiyorsunuz. Peki anne, sabah kahvaltısında içi alıyor ya da bu içli ekmeğin yanında ne var? Çay mı var? Pekmez mi var? Ayran mı var?
Çay da var, pekmez de var, yoğurt da var. Ne bulabilirsek peynir de var, getiriyoruz sofraya.
Ne bulabilirsek peynir de var. Yaz ayıysa domates falan da var.
Allah ne verdiyse. Domates ve salatalık var. Yani onları getirip yiyoruz biz köyde böyle.
Yiyorsunuz.
Tarlaya da, çalıştığınız tarlaya da o otlarda ekmeklerden götürüyorsunuz, orada yiyorsunuz.
Ya iç yağlarını götürüyorduk. Bir de yaşı götürüyorduk.
Eşi ne eşisi anne?
Elma şişesi, ayva şişesi neyse.
Elma eşisi, ayva eşisi, kiren eşisi.
Onu özlüyorduk, ekmeğini yiyorduk.
Hani eşiyle pekmez arasındaki fark ne?
Pekmez tatlı, ekşi, acı, mayoş.
Pekmez tatlı olan, eşi yani ekşi olan, mayhoş olan annemin ifadesiyle.
Hı.
Meyvelerin tatlı olanlarından pekmez yapılıyor. Meyvelerin tatlı olmayan yani tadı ekşi olanlarından da eşi yapılıyor. Elma tatlıysa değil mi? Pekmez yapılıyor.
Ha.
Biraz böyle tatsız bir elma ise elmanın da lezzet farkları var. Ondan eşi yapılıyor. Kiren dediğimiz yani
Kirenin acı oluyor ya.
ama güzel oluyor. Ben seviyorum kireni. Yani bazılarımızın kızılcık dediği ama benim kiren demeyi ısrarla sürdürdüğüm o güzel tesbih tanesi büyüklüğündeki meyve. Kırmızı meyve. Kiren. Kirenin bir de sopası var değil mi?
Hı.
Sağlam mı olur sopası?
Tabii canım.
Tamam.
Ya, onu,
<laughs> Peki yani <laughs> bu şey kahvaltıda <laughs> o sopa işine girmeyelim.
<laughs> şimdi bak,
Boş ver, uzun iş o.
bırak.
Kahvaltıdaki ekmek dışında başka ne zamanlar yapıyoruz iç yağlıları falan?
Ya her zaman da ekmeğin peşinden yapıyorduk. Ekmek yazım ekmeği yapınca peşinden yapıyorduk.
Ha, böyle saklamalık yazım ekmeği, yoka ekmeği yapıldıktan sonra ocak kaldırılmadan, şey mi, saç kaldırılmadan
Yok ekmek yapınca. Ha. Onun peşinden yapıyorduk. Oradan sonra sacın altına bir çörek koymuyorduk mayalı. O üstüne de ocak.
Şu çöreği sonra konuşalım. Çünkü çörek ayrı bir kültür. Ben de yıllar sonra yakın bir köydeki ziyaretimizde birkaç gün önce yedim.
Yeter zaten.
Çoktan beri ben de yememiştim. Çörek bölge için ayrı bir kültür. Başka bir videoda da çöreği konuşalım. Herhalde içli ekmekler bu kadar yeter anne.
Yok canım yeter.
Yeter mi?
Yeter tabii canım.
Tamam. Afiyet olsun bize ve size. Görüşürüz efendim.
Nerede konuşacağız?
Anne teşekkür ediyorum. Bir yayın bakalım, bir toparlayalım, sonra yayınlarız inşallah. Torunun biraz çalışsın üzerinde, montajını yapsın. Sonra yayınlayacağız. İyi günler, afiyet olsun.